Biçim aklın var dedi. Bunun için canlı verenler var. Bunu kim hapiste bırakır dedi ya. Kaçırırlar, ondan sonra başınıza bela olur. Birisi kalktı dedi ki bunu sürelim dedi, sürgün edelim Mekke'den, çıksın nereye gidersek. Sen de dedi kafan hiç çalışmıyor dedi. Bunu görmüyor musun? Yüzünden nur akıyor, ağzından bal akıyor. Nereye gitse bütün milleti inandırır. Sonra gelir sizi buradan çıkarır. Dediler ne akıllı ihtiyarmışsın be. Ne yapalım? Ebu Cehil dedi ki Kureyş 12 kabiledir. Her birinin eline bir zehirli hançer verelim. Gece karanlığında bunun olduğu evi bassınlar. Hepsi 12 kabile birden hançeri soksunlar. Çünkü kan dağılsın 12 kabileye ki onun akrabası 12 kabileyle baş edemez. Ebu Cehil de akrabası halbuki. En yakınları düşman. Ondan sonra biraz para veririz, biraz da sustururuz, korkuturuz. Bu fitne fesadı böyle kapatırız. Şeytan dedi ki bu delikanlının kafası çok çalışıyor dedi. Fikir bununkidir dedi. Görüşler birleşti ve bunun üzerine Resulullah Efendimiz'i öldürme kararı alındı. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri bunu beyan ederken estaizu billah ve iz yemkuru bikellezîne keferû liyuthbitûke ev yaktulûke ev yuhricûk ve yemkurûne ve yemkurullah vallahu hayrul mâkirîn. Habibim senin hakkında hile hazırladılar. Ya hapsedecekler, ya öldürecekler, ya sürgün edecekler. Onlar o hileyi kurarken ben de karşılığını kuruyordum diyor. Ama ben hilelere karşılık verenlerin en hayırlısıyım diyor. Kurban oldum sana. Aynı bizim işlerimiz. Aynı. Mevla hazırlıyor karşılığını. Onun için şaşırdı kaldılar. Bir hile kuruyorlar. Resulullah Efendimiz ondan haberdar oluyor, hemen kurtuluyor. Bak o gece Resulullah'ı öldürmeye geliyorlardı. Mevla da o gece ne buyurdu? Bu gece hicret et. O gece git. Ondan sonra dediler ki ya nereden duyuyor bu adam da böyle kaçıyor? Aramızda bir casus var. Baktılar birbirlerine. Dediler ki kim buna bu haberi sızdırabilir? Baktılar hepsi birbirinden gavur ya dediler. Birbirine güveniyoruz. Buna kim bir şey söyler? Sonra birisi dedi ki ben size bu kadar söylüyorum da dinlemiyorsunuz. Çok sesli konuşuyorsunuz. Bunun Allah'ı duyuyor, buna haber veriyor. Bir sükût konuştuğunuz yok. Manyağın biri de bu. Mevla burada estağfirullah ve esirru kavlekum evcheru bihi innehu alimun bizâtis sudur. İster gizli konuşun, ister bas bas bağırın. İsterseniz de hiç konuşmayın, işaret yapın. İsterseniz hiç işaret yapmayın, kalbinizden düşünün. İnnehu alimun bizâtis sudur. Göğsünüze geleni biliyorum, kalbinizden geçeni biliyorum. Elâ ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi? Huvel latiful habir. Bunlar hangi Allah'la baş edeceklerini zannediyorlar ya? Celle şanuhu celle celaluhu.
Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıkmaya o gece karar aldı ve Ebu Bekir Sıddık'a hemen akşamdan haber yolladı. Dedi ki bu gece Mekke'yi terk ediyoruz. Develeri hazır etsin. Tabii kafirler gecenin hemen başında bu işi yapmayacaklar. Sesler dindikten sonra, ortalık sakinledikten sonra ya gece yarısından sonrayı bekleyecektiler. Böyle karar aldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali Efendimiz'i çağırdı. O da daha çocuk, genç, delikanlı. Dedi ki ya Ali, sen benim bu yatağımda uyu. Benim bir ridası vardı. Bayramlarda onu giyerdi mübarek. Yani böyle üstüne aldığı şey, atkı gibi. Bunu da dedi, yeşil veya kırmızı, iki rivayet var. Buna da sarın dedi. Yani benim elbiseme sarın. Sana hiç istemediğin bir şey olmayacak. Merak etme, korkma dedi. Çünkü gelir de camdan bakarlar da yatağı boş görürlerse bu kaçmış diye hemen peşine düşerler. O zaman Efendimiz Mekke'den çıkamadan yakalanır. Onun için Hazreti Ali oraya niye yatırıyor? Onun karaltısı onları ne yapacak? Epey oyalayacak. Çünkü onlar geldiler, hava karardığında bakıyorlar, tamam evdedir, istirahat ediyor. Nasıl olsa ev sarılmış, 100 kişi sarmış evi. Hepsi. 12 kişi hançerleyecek, diğerleri nöbetçi bekleyecek. 100 kişi, zaten bu buradan nereye kaçacak? Onun için ortalık yatışmasını bekleyelim. Mekke'nin bütün evleri, ışıkları sönsün, sesleri kesilsin diye bekliyorlar. Bu arada Hazreti Ali Efendimizin yatması orada onları önlüyor. O arada Resulullah Efendimiz Ebu Bekir Sıddık'la buluşacak, çıkılacak yani. Dolayısıyla vakit kazanılmış olacak. Gecenin üçte biri, ilk üçte birinde Resulullah'ın kapısında sallallahu aleyhi ve sellem toplandılar. Fakat hemen hemen 100 kişi kapının deliğinden baktılar. Ne zaman uyuyacak? Sıçrayacağız, üzerine öldüreceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıkmadan onlar gelmiş oldu. Yani Efendimiz onlar gelmeden çıkamadı. Hazreti Ali falan yerine yatırdı. Tam çıkacak. Dışarıda 100 kişi o vakit toplanmış idi. Eline bir avuç toprak aldı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin ve Kur'an-ı Hakim. Okudu. Fehum la yubsirûne kadar. Ve cealnâ min beyni eydihim setten ve min halfihim sedden fe agşeynâhum fehum lâ yubsirûn. Onların önlerine bir set çektik. Arkalarına bir set çektik. Gözlerini kapladık. Daha onlar göremezler Mevla buyuruyor. Ya Rabbi. Bu şimdikilere de öyle yap ya Rabbel Alemin.
Ondan sonra bir okudu üfledi. Onların üzerine attı. 100 kişinin başına her birine bir parça nasip oldu. Şuradan bir avuç atmakla 100 kişinin kafasına o tek tek nasıl gider? Mevla hepsinin kafasına ondan bir parça düşürdü o topraktan ve ayakta uyur oldular. Bakar kör oldular. Böyle duruyorlar, gözleri görmüyor. Efendimiz Aleyhisselam onların arasından süzüldü, çıktı gitti. Sonra Mevla yine birisini yolluyor. Ne bekliyorsunuz diyor. Muhammed'i bekliyoruz. Çok bulursunuz dedi. Sizin yanınızdan çıktı gitti dedi. Hepinizin kafasına da kum serpti dedi. Nasıl yahu dediler. Baklar hepsinin kafasında biraz kum var. Ya. Dediler bu nasıl olur ya? İçerideki kim? Girdiler Hazreti Ali Efendimizin yanına radıyallahu anh. Muhammed nerededir sallallahu aleyhi ve sellem? Bilmiyorum nereye gitti. Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'ın emriyle Ebu Bekir Sıddık'ın evine gitmiş. Gitti Ebu Bekir Sıddık'ın evine ulaştı. Dedi ki hicret izni bana verildi. Ya Resulallah bana da müsaade et de senden geleyim dedi. Ebu Bekir Sıddık izin istedi. Sohbet izni yani beraberlik izni istedi. Efendimiz naam dedi. Evet dedi. Yani Efendimizin hicretinde bir tek arkadaşı var. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Ebu Bekir Sıddık sevincinden ağlamaya başladı. Bana nasip olacak diye. Dedi iki deve hazırlamışım dedi. Çıkmamız için. Biri senin biri benim. Binelim gidelim. Dedi ki parasız olmaz dedi. Ben devenin parasını vereyim. Dedi ben senin için bunu aldım sana hediye ediyorum. Yok dedi ben bu hicretim Allah yoluna çıkışım dedi. Kendi paramla olsun istiyorum. Senin paranla olmasın dedi. Ve kendi bineceği devenin parasını verdi. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Evet. O kıymetli devesi Kusva isminde. Efendimiz'den sonra da o deve yaşadı. Ebu Bekir Sıddık'ın halifeliğinde o deve vefat etti. Sonra Medine yolunu onlara göstermesi için Abdullah İbni Üreykıt isminde bir adamı rehber tuttular parayla. Fakat o adam dini üzereydi. Yani müşrik idi. Ona dediler ki şu iki devemiz senin yanında emanet dursun. 3 gece sonra üçüncü gecenin sabahı bu iki deveyi Sevir Dağı'nın dibine getireceksin. Şimdi onlar çünkü nereye çıkacaklar? Sevir Dağı'na çıkacaklar. Sevir efendim dağına, mağaraya sığınacaklar. 3 gece orada kalacaklar. 3 gecenin sonra, üçüncünün sabahı dediler, iki devemizi getireceksin. Efendim bize yol göstereceksin.
Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir daha geceye kadar Ebu Bekir Sıddık'ın evinde kaldı. O gece orada kaldı. Ondan sonra mağaraya doğru yola çıktılar. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh bazen önde gidiyor, bazen arkada gidiyor. Resulullah Efendimiz buyurdu, niçin böyle yapıyorsun? Dedi kontrol için, yani tedbir olsun için. Ki önüne geçiyorum, bir şey var mı? Ki arkada duruyorum, gelen giden var mı? Yani bir şey olursa bana olsun, ben sana feda olayım diye. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem o mağaraya dağdan mağaraya çıktıkları gibi biz o mağaraya çıktık epey evvel. Yani öyle dik, öyle sert çıkış çıktık 1,5 saat inerken hep ayakkabılarımız, çoraplarımız delindi. Öyle zor indik. Ayaklarımız böyle titriyor. Oraya çıkarken mübarek ayaklarının izi yerde çıkmasın diye parmaklarının ucuyla çıktı. Ve ne kadar da eziyet çekti ve mübarek ayakları hep yara oldu.